Hepinize merhaba. Bugün botoks hakkında bilgi vermek istiyorum. Botoks bilinenin aksine yılan zehri değildir. Clostridium botulinum adlı bakterinin toksinidir. Kasları bloke ederek mimik çizgilerini yok eder. Botoks tedavisi en iyi cevap veren kırışıklıklar, alın çizgileri, burun üstündeki kırışıklıklar, göz etrafı, kaz ayakları, kaşların arasındaki glabella bölgesidir. Ayrıca dudak kenarlarını yukarı kaldırmada, diş etleri görünen hastalarda gummy smile denilen diş gıcırdatmalarında, migrende, el ayak koltuk altı terlemesi tedavilerinde de botoks kullanabiliriz. Botoks yapıldığı saatten itibaren 4-6 saat yatmamak, dik durmak, botoksun altta kayıp şekil bozukluğu yapmasını engellemek için mutlaka gereklidir. Ayrıca sıcak banyo, sauna, makyaj ve masaj yapılmamalıdır. Botoks uygulaması yapıldığında ilk 3 gün hiçbir değişiklik gözlenmez. Etkisi 3 gün sonra başlar, 15 gün sonra tam randımanlı hale gelir. Bu dönemden sonra etkide artış fazla göstermez. 3-4 aydan itibaren botoksun etkisi azalmaya başlar ve 6. ayın sonunda tamamen biter. Siz de güzel ve kırışıksız bir cilde sahip olmak istiyorsanız Cosmo Türkiye'yi bekliyoruz.